Başbakan Erdoğan'ın 3 gün süren Washington temasları sona erdi. Erdoğan ziyaretin son gününde ise Amerika'da yaşayan Türk cemaati ile cuma namazı kıldı. Erdoğan cami çıkışında bir süre sohbet etti.
Değerli katılımcılar.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Washington'daki son gününde Brookings Enstitüsü ve Siyaset, Ekonomi, Toplum Araştırmaları Vakfı SETA'nın düzenlediği panellere katıldı.
Adaletin olmadığı yerde insanlık da yok.
Başbakan cuma namazını da kaçırmadı. Amerika'nın başkenti Washington'da yaşayan Müslümanlarla camide buluştu.
Başbakan Erdoğan Washington'daki son gününde Cuma namazını Türk Büyükelçiliği'nin hemen yanındaki Fatih Camii'nde bakanlar ve buradaki cemaatle birlikte kıldı.
Başbakan Erdoğan'a Türk vatandaşlarının ilgisi camiyle sınırlı kalmadı. Erdoğan namaz sonrası Türk Büyükelçiliğine yürürken bir süre sohbet etme imkanı buldu. Başbakan akşam saatlerinde de Washington'daki Türk Büyükelçiliği yerleşkesinde onuruna verilen resepsiyona katıldı. Başbakanı görmek için elçiliğe gelen Türklerse birlikte fotoğraf çektirmek için yarışa girdi. Erdoğan ailesi resepsiyonun ardındansa Amerika Birleşik Devletleri ziyaretinin ikinci ve son durağı San Francisco'ya hareket etti. Başbakan